Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Hakan Düzgören. Yayını almada veya sesi duymada problem yaşayan var mı? Öncelikle onu bir düzgün çalışmasını sağlayalım. Bu YouTube sayfasında, YouTube'un kendi yayın yaptığı sayfasında sağ tarafta sohbet kısmı var arkadaşlar. Oradan merhaba arkadaşlar, ben Serdar Hakan Düzgören. Yayını almada veya sesi duymada problem yaşayan var mı? Merhaba arkadaşlar. Ben Sıkıntı varsa yorum kısmından da yazabilirsiniz arkadaşlar ya da topluluk sayfamızdan da yorum kısmında da belirtebilirsiniz. Ama sıkıntı olacağını da sanmıyorum. İsterseniz ufak ufak başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle Backburner nedir? Size bilmeyen arkadaşlar için ondan bahsedeyim. Aramızda kullananlar da vardır büyük ihtimalle. Şimdi arkadaşlar Backburner Autodesk'in 3 boyutlu modelleme yapılabilen tüm programlarında render işleminin birçok bilgisayara aynı anda tek kare ya da part part, yani bölüm bölüm bir şekilde render edilmesini sağlayan bu işlemi gören programdır. Sadece 3ds Max'le alakalı değildir bu program. 3ds Max'e has bir program değildir ama en çok 3ds Max üzerinde kullanılıyor. Maya'da da kullanılabilir. Ve hemen hemen tüm render motorlarıyla da aynı zamanda sorunsuz bir şekilde çalışabilir. Mental Ray olsun, V-Ray olsun, iRay olsun, Maxwell olsun, Final Render olsun, Corona Render olsun. Hepsinden sorunsuz bir şekilde çalışabilmekte, render işlemlerinizi almanızı sağlamakta arkadaşlar. Şimdi dersimizin gidişatından bahsedelim arkadaşlar. Şimdi size bu webinarda arkadaşlar, bu konuşmamızda Backburner'ın kullanımı ve kısaca en basit bir yoldan, en düşük maliyetle bir render farm'ı nasıl oluşturabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Hani bunun için illaki çok yüksek maliyetli bilgisayarlara ihtiyacınız yok. Çok büyük paralar dökmenize ihtiyacınız yok. Elinizde bulunan 5 adet Celeron bilgisayarla bile çok hızlı renderlar alabilirsiniz. Yani Backburner size bu imkanları sağlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Gidip de sadece işlemcisi 3 milyar olan bir bilgisayar toplamanıza da gerek yok. Tabii ki öyle bir bilgisayar daha hızlı bir render almanızı sağlayacaktır ama sonuçta yani bütçe durumuna da bakıldığı zaman yani çok abartılı rakamlara kaçmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar Backburner'ın çalışma versiyonundan bahsetmeden önce, çalışma sisteminden bahsetmeden önce konuşmanın başında söylemeyi unuttum. Özür dilerim.
Yayın size 45 saniye ile 1 dakika arasında gecikmeyle gidecek. Bunu bilmenizde fayda var. Çünkü webinarımızın son 10 dakikasında gerçi bir saatlik bir zaman düşündük ama eğer bir saat aşabiliriz. Onda problem yok. İsteyen arkadaşlar için soru cevap da yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar Backburner 64 bit olan tüm işletim sistemlerinde çalışır. Windows ve Linux. Şimdi lokal ağ üzerinde çalışır. Web üzerinde tüm iOS, Android cihazlarda, yani mobil sistemlerde ve web sunucusu üzerinde çalışır arkadaşlar. Şimdi şuradaki 3 maddeyi size anlatmak istiyorum. 64 bit arkadaşlar, bu XP'nin 64 bit versiyonu olabilir. Yani Windows 7'nin 64 bit olabilir, Windows 8 64 bit olabilir. Hiçbir önemi yok. İşletim sisteminin 64 bit olması yeterli. Şimdi burada Linux işletim sistemindeki kullanım şeyi şöyle. Hani burada herhangi bir yanlış anlaşılmalara sebep olmasın. Linux üzerinde sadece web monitör çalışır arkadaşlar. Hani uzak bağlantı üzerinden Linux kullanarak kontrol edebilirsiniz. Direkt Ubuntu gibi Linux dağıtımlarının üzerine backburner kurma şansınız yok. Sadece web monitörü vardır Backburner'ın. Onun için bir Apache server kurmanız gerekmekte. Ondan da bahsedeceğim kısa olarak. Onun üzerinden belli bir serverınız vardır. Bu render işlemini yöneten, ileride geleceğiz o konuya. O server'a uzaktan bağlanarak internet üzerinden render işlerinizi kontrol etmenize olanak sağlıyor. Aynı lokal ağ üzerinde kullandığınız gibi. Lokal ağdan kasıt arkadaşlar şeydir. Kendi kişisel network'ünüzdür. Zaten onun üzerinde çalışır. Web üzerinde iOS, Android cihazlar ve web sunucusu dedik arkadaşlar. Mobil cihazlar üzerinden de iPad olsun, Android tabletler olsun. Onun üzerinden de kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca uzak bir yerdesinizdir. Render yapan bilgisayarların yanına gitme şansınız yoktur. Müdahale etme şansınız yoktur. Web monitör kurulumuyla tüm renderlara aynı anda müdahale edebilirsiniz. Tüm bilgisayarlarda hani müdahale etme şansınız var. Şimdi arkadaşlar burada konumuza gelelim. Şimdi bu toplamda soru cevap kısmını saymayalım. 6 konu başlığımız var. Backburner ile lokal server oluşturulması. Sonrasında bir saniye arkadaşlar.
Tamam, seste bir ara o benden kaynaklanıyordu. Tamam arkadaşlar, teşekkürler. Yani şu an sorun yok. Devam edelim kaldığımız yerden. 6 konu başlığımız olacak arkadaşlar. Soru cevap da yapacağız. Bir 10 dakika soru cevap yaparız. Şimdi lokal server oluşturulması, Backburner'ın kendi kurulum ve ayarları, Backburner ile render işlemi, animasyon render ki bu çoğu kişiye karmaşık gelen bir mevzu ama çözümü oldukça basit. Autodesk'in kendi forumlarında ve çözüm merkezlerinde insanların dert yandığı, özellikle area block'ta insanların dert yandığı bir konu. Neden Backburner ile animasyon render alamıyoruz diye. Ki Backburner'lar çok güzel ve hızlı bir şekilde animasyon render alınıyor arkadaşlar. Hani normal alacağınız animasyon render'dan kat kat hızlı render alıyorsunuz. Yani tek kare renderlardan daha hızlı. Beşinci bölümde arkadaşlar Backburner ile iş yönetimi. Render'a göndermiş olduğunuz işlere nasıl müdahale edebilirsiniz? Nasıl yönetebilirsiniz? O konuya değineceğiz. 6. bölümde temin bahsettiğim web monitörü arkadaşlar. Bu web monitörü gerçekten çok güzel bir şey ama kurulumu birazcık karmaşıktır. O yüzden çok detaylı girmeyeceğim. 7. kısımda da soru cevapla devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci bölüm arkadaşlar. Backburner ile local server nasıl oluşturulur? Şimdi arkadaşlar burada yazdığımız maddelerde Backburner ile lokal server oluşturmak için en basit şekliyle birazcık network'ten anlamanız lazım. Öyle uzman olmanıza gerek yok. <coughs> Özür dilerim. Hani anlamanız gereken şekil şu. Kendi network'ünüz üzerinde bir klasör açıp onu paylaşıma açmayı biliyorsanız, birçok kişi o paylaşıma açtığınız klasörü kullanabiliyorsa ve bu network bilgisine sahipseniz Backburner'daki oluşturacağınız lokal server'ında hani bundan herhangi bir farkı yok. Öyle karmaşık değil. Şimdi arkadaşlar lokal server Backburner'ın çalıştığı, Backburner Manager'ın çalıştığı ve render işlemlerinin diğer bilgisayarlara paylaştırıldığı ana bilgisayardır. Şimdi bir tane böyle bir bilgisayar yapacaksınız. Özelliğinin ne olduğunu hiçbir önemi yok. Yani sadece hani sorunsuz çalışan bir bilgisayar olması yeterli. Ve bu ana bilgisayarın bir ağ üzerinde olması gerekiyor arkadaşlar. Temin bahsettim. Bir network üzerinde olması gerekiyor. Bir network nasıl oluşturursunuz? Alacağınız bir tane 16'lık switch ile oluşturabilirsiniz. Yani bir switch'e LAN kablolarını takarak bütün bilgisayarların arkasına bir switch üzerinden bağladığınızda network'ünüzü oluşturmuş oluyorsunuz. Tabii bu bilgisayarın, ana bilgisayarımızın diğer Bilgisayarlarla sorunsuz bir şekilde iletişim halinde olması gerekiyor. Ondan sonra işletim sistemlerimizin XP 7, 8, 8.1 64 bit olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu konu 64 bit olması önemli. Bu render sürelerini direkt etkiler. Hani zamanında forumlarda çok tartışılan 32 bitten 64 bit arasında ne gibi farklılıklar var diye. Hani o arkadaşlara sevgilerimi iletiyorum. Çok büyük farklar var. Hani fark olmasa neden 64 bit yazılımla üretilsin? Sonrasında ana bilgisayarın üzerinde arkadaşlar tam paylaşım yetkisine sahip. Yani bu everyone olarak geçer. Bir klasör oluşturacaksınız arkadaşlar. İsmini ne istiyorsanız verebilirsiniz. İşte bu klasör önemli arkadaşlar. Neden önemli olduğunu size hemen açıklayayım. Ya atıyorum 10 tane bilgisayarınız var ve siz bu 10 bilgisayara render yaptırıyorsunuz. Bu 10 bilgisayar render işlemleri bittikten sonra size otomatik olarak şu soru sorar. Ben bu aldığım render'ı nereye kaydedeceğim? İşte bu klasör bu klasöre kaydedecek. Siz bilgisayarlara kendi network'ünüz üzerinden bu klasöre önce bir erişim yetkisi vereceksiniz. O kadar. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Zaten siz Backburner 3D Max'ten ya da Maya'dan render'ı gönderirken kayıt yeri olarak zaten o klasörü belirteceksiniz. Backburner'ın server olan versiyonu, render yapacak olan bilgisayarlara kurduğu server olan versiyonu bu yolu kontrol edecek, klasörü kayıt edeceği yolu kontrol edecek ve kayıt edecek. Zaten bir sorun çıkarsa manager ekranından, monitör ekranından ve kendi kişisel server çalışan ekrandan birazdan göstereceğim. Orada göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi ana bilgisayarımızın IP'si arkadaşlar sabit olacak. IP adresini modemden almayacak. Çünkü IP adresini modemden sürekli alırsa herhangi bir elektrik kesintisi ya da ne bileyim işte modemin yeniden başlatılması durumunda server'ın yani ana makinemizin IP'si değişecek. Değişeceği zaman diğer sizin render yapacağınız bilgisayarlar ana bilgisayarlar iletişim halinde olamayacak. Bu sefer hepsinde ne yapacaksınız? Tek tek manager'ın ve server yönetim panellerine girerek hani bu IP adresini tek tek tanımlamanız gerekecek. Şimdi sizin modeminiz şurada belirttiğimiz gibi 192 ile başlayan bir IP adresi veriyorsa siz kullanımı boşta olan IPv4 formatında olacak tabii ve bir daha değişmeyecek. Elle gireceksiniz. Yani bu IP adresini ben salladım. Nasıl siz boşta olan herhangi bir IP adresini vereceksiniz. Ve render işlemini başlatabilmeniz için arkadaşlar isterseniz bir bilgisayarınız olsun, isterseniz 100 bilgisayarınız olsun. Hiç fark etmiyor. Tüm bilgisayarlarda server açık olacak. Bu serverdan kastım bizim ana bilgisayarımız değil. Backburner server arkadaşlar.